Bugün sizlerle birlikte e, Brawl Stars oynuyoruz. Brawl Stars'ta Bo var. Bo'yu seç, seçemeyeceğim, seçmeyeceğim. Önce Shelly'yle yapalım. Sonra Bo'yla. Bo. Bo da bir taraftar arkadaşlar. O başta, bu başta. Her taraftar başta. Çok taraftar var ama hızlı bir şut, hasar bu hasar. Hep beşinci olduk. Arkadaşlar. Dört kupa beşinci sıradayız. Ama dört kupa kazandık. Bu karakterini alalım. O karakter başta. Ama arkadaşlar size bir şeyden bahsedeyim. Bu arkadaşını okumak istiyorum ben. Bu tardaşılı orman uzun süre hayatta kalmayı başarmış. Başarmış işin etkileyici yanı bunu hediye dükkanındaki indirmelerden alınmış olması.
Bırak tableti artık hadi. Bitti tablet saati. Hadi.
Hadi bay. Arkadaşlar bu videoda hadi bay bay.